Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz, şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar.
Shines and I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.